Merhabalar, bu video 2020 ÖABT'de lise matematiğe sorulan maksimal ideal sorusuyla ilgili olacak. Bu zamana kadar gelen soruları göz önüne aldığımız zaman zor olarak adlandırılabilecek bir soru. Bu zorluğu neden kaynaklanıyor? Bilgiyi bilmekten kaynaklanıyor. Eğer o bilgiyi biliyorsanız tabii ki zor değil. Ama o bilgiyi bilmiyorsanız tabii ki zor bir soru olarak düşünülebilir. Şimdi soruya bakalım. R bir halka ve küçük r'de buradan alınmış bir eleman ve R'nin ürettiği ideali de şu şekilde gösterilsin diye söyleniyor. Rasyonel katsayılı polinomların oluşturduğu Qx polinomlar halkasında burada 3 tane ideal verilmiş. İşte üreteçler burada. Bu ideallerden hangisi veya hangileri Qx halkasının bir maksimal idealidir? Şimdi bu soruyu yapmak için, çözebilmek için nelere ihtiyacımız var? Bir önce onlara bakalım. Sonra çözümüne geçelim. F1 cisim olmak üzere, burada tabi F olarak kim alınmış? Q alınmış. Reel sayılar da alınabilir, karmaşık sayılar da alınabilir. Ama Z'de bu iş olmaz. Tam sayılar bir cisim değil. Burada bir polinom alalım. Fx polinomu. Bu durumda şu geçerli. Fx'in ürettiği idealin bir maksimal ideal olabilmesi için gerek yeter koşul bu fx polinomunun bir asal veya burada buna eşdeğer olan indirgenemez polinom olmasıdır. Aslında bu bilgiyi şöyle biraz daha aşinayız buna. Bunun benzerini biliyoruz. Z'in maksimal idealleri nelerdi? Z'deki maksimal idealler PZ'lerdi. Yani kimlerdi? P asalken P'nin ürettiği ideallerdi. Yani Z'deki asal elemanlar ne yapıyor? İndirgenemez elemanlar anlamına geliyor tabi burada. Bunlar ne yapıyor? Maksimal ideal üretiyor. Peki bu durumla bu polinomlar halkasındaki ilişki ne? Burada da f cisim olduğu zaman tıpkı Z'de olduğu gibi bunlar esas ideal bölgesi oluyor. Yani her bir ideali tek bir eleman tarafından üretilebiliyor. Z'in de idealleri nelerdi? NZ'lerdi. Dolayısıyla bu bilgi burada da daha genel haliyle doğru oluyor. Peki başka? Eğer f bir cisimse yine Q, R karmaşık sayılar, yani yukarıdakileri alabilirsiniz ama Z'de bu iş yine olmaz. Z bir cisim değildir. Bir polinom alalım ve bu polinomun derecesi 2 veya 3 olsun. Derecesi 2 veya 3 olan bir polinomun bu fx'te indirgenemez olmasını istiyorsanız bunun için gerek yeter koşul fx'in o cisme ait hiç kökünün olmamasıdır.
Yani başka yerde kökü olabilir ama hangi cisimde çalışıyorsanız o cisimde bir kökü olmamasıdır. Şimdi o zaman soruya geldiğimiz zaman bu sorudaki verilen üreteçler, yani bu polinomların derecesi 3 veya 2. Yani bu bilgiyi kullanabiliriz. Dolayısıyla burada ne olacaktır? Bu soru aslında şuna eşdeğer o zaman. Bu polinomlardan hangisinin veya hangilerinin Q'da kökü vardır? Şimdi x küp artı 27 polinomu. Bunun köklerinden birisi nedir? Eksi 3. Q'da var mı? Evet var. Dolayısıyla bu polinom indirgenebilir. Nasıl indirgenir derseniz bunun köklerinden birisi eksi 3 olduğuna göre bunun içinde bir x artı 3 çarpanı var. Şuraya da bir şeyler gelecek. Peki indirgenebilir olduğuna göre o zaman bunun ürettiği ideal maksimal ideal olamaz. Peki ikinci polinoma geldiğimiz zaman ikinci dereceden bir polinom. Bunun Q'da kökü var mıdır? Bırakın Q'yu, bunun R'de bile kökü yoktur. Çünkü bunun deltasına mesela baktığınız zaman 1 eksi 4 çarpı 1 çarpı 2'den negatif çıkacak. Değil mi? Sıfırdan küçük. Bunun reel sayılarda bile kökü yoktur. Hatta bunun ürettiği ideal Rx'te de yine ne yapacaktır? Maksimal ideal olabilecektir. Peki o zaman bunun ürettiği ideali Qx'te maksimal ideal oluyor. Bunu söyledik. Peki geldik x kare eksi 5'e. X kare eksi 5'in kökleri nelerdir? Artı eksi kök 5'tir. Ve bunlar rasyonel sayı değildir. Dolayısıyla arkadaşlar bu polinom Qx'te indirgenemez bir polinomdur. Dolayısıyla bunun ürettiği ideal de bir maksimal idealdir diyeceğiz. 3'ü de alacağız. O zaman cevap ne olacak? 2 ve 3 olacak. Burada 2 ile 3 arasında şöyle bir fark var. Yani bu soru için hiçbir fark yok Qx için. Ama burada Rx deseydi bu polinom R'de indirgenebilir. Çünkü R'de bunun kökü var. R'de bunu nasıl yazarız? X eksi kök 5 çarpı x artı kök 5 diye yazabiliriz. Ki bu yazılış Q'da geçerli değil. O zaman orada olmazdı. Ama bu haliyle Qx'te sorduğu için Qx'te evet bu polinomun ürettiği ideal bir maksimal idealdir.